Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu'nun Farsça derslerine hoş geldiniz. Birinci dersin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. E, alfabeyi öğrenmiştik. Alfabedeki harflerin e, yazılışlarını ve telaffuzlarını gördük. E, şimdi de harfleri tek tek inceliyoruz ve bunlarla ilgili kelimeler öğreniyoruz. E, M harfindeyiz. Mim, M harfi. İlk kelimemiz medat. Medat, kurşun kalem. Miz, miz masa demek. Nimket, nimket, e, bank ya da sıra. Medrese, medrese, okul demek. Modir, modir, müdür demek. Perçem, perçem, perçem ise bayrak demek. Bir sonraki harfimiz sin harfi. S seda, e, sesi var. Dest, el demek. Dest. Bakın burada D harfinin üzerinde E harfi var. Bu dest yapıyor bunu. Sabet, sabet, sepet. Yas, bu da bir çiçek türü. Kelas, kelas, ders ya da sınıf diyebiliriz buna. Evet, bir sonraki harfimiz U harfi. U harfi başta yazıldığında başına bir elif alıyor. Normalde de bir vav harfiyle yazılıyor. İlk kelimemiz tut. Tut. Dut demek. Holu, holu, şeftali. Engur, engur, üzüm. Alu, alu, bu da erik demek. T harfi, tap, salıncak, tup, top, sut, düdük, dest, dest, el demek. Bunu yukarıda da görmüştük. Sonraki harfimiz R harfi. Mader, mader, anne demek. Ebr, bunu öğrenmiştik ilk dersimizde. Ebr, bulut demek. Baran, yağmur.
Nun harfi, N harfi, nanva, nanva, ekmekçi, ekmek yapan kişi demek. Nan, un demek. Baran, yine öğrendiğimiz gibi yağmur demek. Ee, İ harfi, İ harfinin farklı yazılışları var. Mesela bakın şurada zaten farklı yazılışlarıyla ilgili gösterilmiş. Başta yazılırsa başına bir elif alıp e, ortada olan e, Y harfi şöyle iki tane şeklinde yazıyor. Normalde harfimiz şöyle ama iki noktalı şeklinde yazılıyor ortalarda. İ harfi bu. Ortada yine İ yapıyor. Yani önündekini İ şeklinde okutuyor. İ harfi. Sonda normal Y olarak veya bir elif başına alarak yapıyor. Elif başına almasının sebebi H ile bitiyorsa başına elif alıyor. Bunların örneklerini göreceğiz. Bakalım İran. Bakın başta İ olduğu için elif harfi ve Y harfi İ yapıyor. İran. Emin. Emin. M I N. Min. Emin. İrani. İrani. Sonda da Y şeklinde yazılıyor. Abi. E, bu arada İran biliyoruz. İrani yani İranlı demek. Abi mavi demek. Sefid. Sefid. Bu da da ortada yazılış şekli. İki noktalı şekilde yazılıyor. Sefid e, beyaz demek. Sormayı. Sormayı. Burada da H ile bittiği için sorme. E, i'yi biz başına elif yazarak yazdık. Sormayı yani lacivert. Koyu mavi, lacivert. Bir sonraki harfimiz Z harfi. Serboz. Serboz. Asker demek. Bakın Fethi'yi burada görüyoruz. Serboz. Ama yazılışta bu yazılmıyor. Tirandaz. Tirandaz. Atışçı, atış yapan kişi. Zerd. Zerd sarı demek. Sabz. Bu da sabz yeşil demek. Zerd ziba est. Ziba güzel demek. Sarı güzeldir. Berge deraht sabz est. Berg yani yaprak. Deraht ağaç demek. Sabz öğrendik yeşil. Ağacın yaprağı yeşildir. Devam ediyoruz.
H harfiyle devam edelim. H, e, pardon H harfi değil. E harfiyle devam ediyoruz. Buna biz kesre diyoruz. Kesre harfi. Şimdi kesre e, harfin altına gelebilir. Şöyle herhangi bir sessiz harfin altına yazılabilir. Veya sonda H olarak yazılabilir. Sonda H ile bitiyorsa bu kesredir. E olarak okunur. Bakalım örneklere. Estahr. Bakın burada E harfi var. Estahr demiyoruz. Estahr. Estahr havuz demek. Nerede? Nerede? Bunu da E olarak okuduk. H olarak okumadık. Nerede? Merdiven demek. Hane. Hane. Yine H'yi E olarak okuduk. Deraht. Deraht. Bu da ağaç demek. Şin harfi, Ş harfi, çeşm, guş, engoşt. Çeşm, göz demek. Guş, kulak. Enguşt, bu da e, parmak demek. Buradaki yazıyı da okuyalım. Çeşmemen mibinat. Benim gözüm görüyor. Guşemen mişnavat. Benim kulağım duyuyor. Men deh ta enguşt daram. Enguşt daram. Burada N harfi unutulmuş. Sıkıntı değil. Şuraya bir e, N harfi yazalım. Enguşt. Yani benim on tane parmağım var. Devam ediyoruz. Ee, bu da Y harfi. Şimdi bu Y harfinin biz e, daha önce I şeklinde kullanılışını gördük. Burada Y olarak kullanılışı, kullanılışı var. Derya, derya, deniz. Kayık, kayık. Bu arada elif A olarak okunduğu için önceki sessiz harfle birleştiğinde o harfi A olarak okutuyor. K. Bu yüzden fethe, kes, kesre, kesre ya da e, zomme bunda olmuyor. Yani A olarak okunuyor. Kayık. Burada bir, bakın kesre var. Kayık. Yah. Burada da y'nin üzerine fethe var. Yani e şeklinde, açık e şeklinde okuyacağız. Yah. Buz demek. Çay. Çay, çay demek.
Bir sonraki harfimiz O harfi. Şimdi O harfi de e, zomme ya da zemme dediğimiz bu ibaretle yapılıyor. Harfin üzerine genelde yazılmaz ama biz e, telaffuzunu bildiğimiz için öyle okuyacağız. Mesela mader, maderi öğrenmiştik. Mader. Bakın M'den sonra A gelmiş. Ma. Der. A gelmiş. Mader. Evet, buraya bakalım. B'nin üzerinde ne var? Zomme var. Yani O şeklinde okuyacağız. Bo, Z'nin üzerinde de var. Zo o zaman. Bozorg. Mader bozorg. Bozorg büyük demek. Bozorg büyük demek. Büyük anne. Otak. Otak. Yani oda demek. Bakın bu da elifin üzerine geldiği için O olarak okutmuş. Ordek. Yine ordek üzerine gelmiş ama normalde yazılırken nasıl yazılır? Ordek şeklinde yazılır. Yani bu e, zommeyi ya da zammeyi koymazlar. Ama biz bileceğiz bunları. Tek tek öğreneceğiz. Bu kelimeleri kesinlikle not almanız sizin için çok faydalı olur. İlk başlarda tabii ki bu e, işte E'siyle O'suyla yazsanız daha doğru, daha güzel olur. Bir sonraki harfimiz K harfi. Kebuter, güvercin, ordek, ördek, gonceşk, gonceşk, serçe, leklek, leylek, kendu, kendu, petek, kepk, kepk, keklik. Ee, V harfi. Bunun e, U şeklinde kullanılışını öğrenmiştik. U şeklinde nasıl oluyor? E şimdi de V kullanılışını öğreneceğiz. Daver, hakem, verzeşkar, sporcu, savarkar, e, binici, devende, devende, koşan kişi, koşucu, vezneberdar, vezneberdar, bu da ağırlık kaldıran kişi, halterci diyebiliriz. P harfi per, per, tüy, perestu, perestu, kırlangıç, pervane, pervane, kelebek, havopeyma, havopeyma, uçak, pa, ayak, tup, top. Sonraki harfimiz G harfi. Gorg, gorg. Bakın G'nin üzerinde O harfi var. Gorg, kurt demek. Gevezn, gevezn, Geyik demek. Cengel, cengel. Bu da e, orman demek. Evet. İlk dersimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bizlerle iletişime geçmek için sosyal medya kanallarımızı kullanabilirsiniz veya e, yorum yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.